Merhaba çocuklar. Bugün sizlere makas çalışması hazırladım. Beraber bu tatlı deniz anasını önce güzelce taşırmadan boyuyoruz. Sonra da buradaki çizgilerden makasımızla dikkatlice kesiyoruz. Hadi başlayalım mı? Al bakalım kalemini Sarecim. Güzelce dikkatle boyamaya başla. Evet, deniz anamızı boyadık. Şimdi makasımızı alıyoruz. Herkes bitirmiştir diye düşünüyorum. Makaslarımızı aldık. Dikkatle ilk çizgimden başlayarak kesiyorum. Çizgiyi çizgiden taşırmadan takip ederek. Nasıl gidiyor Katrecim? Güzelce kesebiliyor musun? Elimize dikkat ediyoruz. Elimizi kesmeden çizgiden güzelce kesiyoruz. Evet çocuklar, ben bitirmek üzereyim. Evet, kesimimi de bitirdim. Çok tatlı, mor renginde bir deniz anası oldu. Bakın bunlar da bu şekilde. Sizler de güzelce etkinliğinizi yapıp bana gönderebilirsiniz isterseniz. Sizleri çok öpüyorum.